Evet, başlıyoruz. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Bir taç fırsatı. İlginç bir top geldi. Daha ileriye gönderdi. Ayak koydu. Koşan arkadaşına doğru. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Şut çekiyor. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Beşiktaş henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Depara kalktı. Taylan Antalyalı. Bergkamp. Mbappe. İşte geliyor. Güzel yakaladı. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Rakibini geçmeyi başardı. Harika oynadı.
Güzel koştu. Savunmayı alt etmeyi başardı. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Foden. Bergkamp. Çok güzel okudu. Taylan Antalyalı. Şimdi kontratak zamanı. Bergkamp. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Geçmeyi başardı. Kafa! Tekrar denedi. Gol!
Gol için müthiş bir zamanlama. Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle soyunma odasına coşkunun hakim olacağı kesin.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Ve ilk devre tamamlandı. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Beşiktaş ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Şut deniyor. Kaleci paça yırttığı için mutlu.
Evet, şartlar altında doğru karar buydu ama doğru şekilde uygulandı mı? Hayır.
Ve müdahale geldi. Pasını verdi. Harika bir pas. Umuyoruz bir şey yoktur. Topu ağlarla buluşturuyor. İşte 30. golünü de atıyor. Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla
Şutu gönderdi. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Aman kötü yakalandılar. Büyük fırsat bitirebilir mi? Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Ve müdahale geliyor.
The attendance for this match was 72,306.
İyi okudu. Etkili bir hamle. İlerliyor. Vurdu gönderdi. Durdurak bilmiyorlar. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Besiktas after 64 minutes is number 5, Kylian Mbappe.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Kylian Mbappe.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Kylian Mbappe.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösterdi.
Substitution.
İşte şu! İnanılmaz bir durum.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Güzel bir pas geldi. Büyük şans. Gol geldi. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Goal! After 75 minutes is number 41.
Bakıyorum sanırım bir değişiklik daha var.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Substitutions taking place.
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Karşı atak başladı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Guti.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Topu bekletmeden geri aldılar. İleri doğru. Bergkamp. Harika performans. Bergkamp serbest vuruş kullanacak. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Substitution in progress.
Farkı yükseltmek için muhteşem bir fırsat. Messi. Messi! Güzel bir şut geldi. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
6 added minutes has been indicated.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Hedefini bulamadı. Davetkar bir top. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elin